Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Pokemon Go oyunu nasıl oynanır onu anlatacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Pokemon Go önceden ülkemizde yaygındı ama ülkemizde arkadaşlar Google Play'e düşmediği için adam akıllı oynayamıyorduk. Güncellemelerini alamıyorduk. Şu an G P S'i kapattım, gerek duymuyorum. Hatta açalım ki arkadaşlar oyun nasıl oynanıyor, kendimizi nasıl geliştiririz, nasıl Pokemon'lar alırız, nasıl level atlarız. Arkadaşlar ben önceden oynuyordum ama A P K'dan olduğu için yani diğer hesabım kapandı. Şu hesabımda arkadaşlar bir haftada, bir, bir buçuk hafta diyelim, neredeyse yirmi ikinci levele getirdim. Önceden bildiğim için hızlı oynadım. Arkadaşlar öncelikle oyunu size kısa bir öz bir şekilde anlatayım. Şu ileride görüyorsunuz bakın. Bu Pokemon'lar çıkıp geliyor. Üzerinde ışık gibi bir şey var. Arkadaşlar onlar savaş yerleri. Ondan sonra şu mavi yerler en önemli yerler. Çünkü arkadaşlar mavi yerlerden geçtiğiniz zaman üzerine tıklıyorsunuz. <clears throat> Bakın mesela Yeşil Meydan Parkı diyor. Arkadaşlar bunu buradan böyle çevirip dibindeyken tabii ki buradan poke topları alıyorsunuz. Büyük küçük her türlü üç beş farklı şeyler veriyor. Pokemon'lara mesela bazıları kızgın oluyor. Onlara atıyorsunuz. Çilek veriyor falan. Arkadaşlar onları alarak yoldan geçerken Pokemon'larınızı yakalıyorsunuz. Gelin hep beraber arkadaşlar öncelikle şu ortada görüyorsunuz. Poke işaretine tıklıyoruz. Bakın Pokemon'lara tıklıyoruz. Ben kendi Pokemon'larımı göstereyim. Arkadaşlar bayağı bir var. Şu an yüz seksen dört tane. üç yüz tane toplamda Pokemon burada şey yapabiliyoruz. Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi beş kilometrelik, on kilometrelik, iki kilometrelik yumurtalar var. Bu yumurtalar çıktığı zaman arkadaşlar yumurtaların üzerine tıklıyorsunuz. Evet, şurada incubate diyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Belli bir sayıda oluyor arkadaşlar. Boşsa bunlara tıklayıp yumurtanızı arkadaşlar bu şekilde şeye yatırıyorsunuz. Küveze, küvez diyorlar herhalde. Değişik bir ismi vardı. Ve arkadaşlar yürüdükçe bu kilometreleri doldurdukça size bunlardan Pokemon çıkıyor. beş kilometrede orta seviye, iki kilometrede normal. Arkadaşlar on kilometrede güzel güçlü Pokemon'lar, değişik Pokemon'lar çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunun geneli bu şekilde. Bunun yanında şu yerlerde savaşabiliyoruz. Ve Pokemon Go kendi özel bir şey koymuş. Bakın görüyorsunuz geceyken gece eğer ki yağmur yağsın hava durumundan algılıyor. Yağmur yağıyor. O özellikleri var. Arkadaşlar Battle denen bir yer var. Bakın tıklıyoruz. Burada arkadaşlar Battle dediğiniz zaman yani normal bir şekilde de savaş yapmadan, yani o alana gitmeden savaşabiliyorsunuz. Bu güzel yani kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Bakın böyle ödüller veriyor. Bunları dört mesela kazanırsan, beş defa kazanırsan şu kadar şunu veriyor. Yani buradan battle yapıp oyun oynayabiliyorsunuz. Kendiniz savaş yapabiliyorsunuz. Bunların hepsini yapacağız. Kısaca anlatayım. Daha sonra arkadaşlar Pokédex var. Pokédex'te görüyorsunuz mesela Bulbasaur, Venusaur, Ivysaur falan filan hepsi var burada. Charmander var biliyorsunuz. Eğer ki oynayan insanlarsanız bunlar insanı çok heyecanlandıran şeyler.
İkincisi neydi? Charmander, Charizard. Üçüncüsü Charizard'tı. İkincisini ben de bilmiyorum. Pikachu var arkadaşlar. Raichu var. Bakın bunun da bir üst seviyesi olması lazımdı ama özel güçle açılmıştı. Şu an yok demek ki. Arkadaşlar buradan bu şekilde. Bakın toplam kaç tane Pokemon varmış. Bende hepsi yok. Böyle güçlü Pokemon'lar. Çeşit çeşit Pokemon var. Arkadaşlar bayağı bir varmış ya. Şöyle ilerliyoruz. Arkadaşlar toplam altı yüz doksan iki tane Pokemon var. Şurada gördüğünüz gibi bakın dürbün işareti var. Dürbün işaretine tıkladığınız zaman bakın burada Field var, Special var, Today var. Arkadaşlar Fight the Special'da mesela yirmi dört Haziran, bakın on dokuz Haziran'da girmişim. yirmi dört Haziran beş günde yirmi ikinci levele gelmişim. Buradan ödüller falan veriyor. Ne verecekmiş? Pokemon Apples diyor. Bunu kazanırsanız üzerine tıklıyorsunuz. Farklı Pokemon veriyor. Burada işte o çilektir, yiyecekleri veriyor. Sinirli Pokemon'lara yedirip Poketop'un içine atmanız için. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bazı görevleri yerine getirdiğiniz zaman buralarda çıkıyor mesela turuncu olarak tıklıyorsunuz üzerine. O ödülü alıyorsunuz. Mesela belli görevler var. Yaparsan diyor şunları verecek diyor. Bunları verecek. Mesela on tane orta boy Poketop, üç tane şans şeyi. Arkadaşlar bu Pokemon'ların bulunmasına yarıyor. Gelin bakalım başka nelere bakalım. Evet arkadaşlar. Pokemon'lar. Eğer arkadaşlar Pokemon'lara bakın A'dan Z'ye yaparsanız gelişimi çok kolay olur. Mesela size göstereyim ne var. Birini mesela geliştirelim. Arkadaşlar mesela Charmander. Charmander'da bende yirmi iki tane var, yirmi beş tane. Bakın şöyle basılı tuttuğunuz zaman Charmander'lara arkadaşlar transfer diyoruz. Her biri bir tane şu şeyden veriyor. Toplam üç tane top oldu. En güçlü Charmander'ı bulmaya dikkat edin. Yani hemen elinizde var diye o sayıya ulaştınız diye, yani şuradaki yirmi beşe ulaştınız diye yapmayın. Evolve arkadaşlar bildiğiniz üzere şey atlatıyor. Bakın gözünüzün önünde Charmander'ı büyütüyorum. Oyun çizgimdeki gibi gerçek bir şekilde aynı, aynı şekilde gelişim gösteriyor. Grafikler de aynı. Çok güzel arkadaşlar. Evet şu an şu seviyeye geldi. Charmeleon. Evet Charmeleon. Şimdi hatırladım. Charizard zaten en efsanesi. Çok güçlü. Charizard'ı açtım zaten en güçlerinden biri. sekiz yüz yetmiş beş arkadaşlar yüzde açılıyormuş. Yani neredeyse otuz otuz beş tane daha Charmander toplamam lazım ki bunu Charizard'a geliştireyim. O da zor bir şey. Evet şimdi gelin bakalım birini geliştirdik. Arkadaşlar burada bu şekilde A'dan Z'ye yaptığınız zaman bütün Pokemon'lar aynı Pokemon'lar çıkıyor. Bu da ne yapıyor? Sizin gelişiminizde etki ediyor. Yani hepsine mesela yirmi tane var. Flincher'da bunun gelişmişi yüz tane, çok zor. E mesela arkadaşlar şöyle yapabiliyoruz. Basılı tutup bunları transfer diyoruz.
Her biri birer tane veriyor. Bakın Evolve gelişimini yapabiliyor. üç yüz kırk üç. Bununki kaçmış? sekiz yüz elli iki. Bu da yedi yüz elli sekiz yüz olur. Yapmaya gerek yok. Arkadaşlar Gooda'ya bakın. on yedi yirmi beş. İki tanesini şey yapsam on dokuz olur, olmaz. Growlithe var, biliyorsunuzdur bunları. Bunun gelişmişi de çok güzel. Güçlü bir Pokemon. Ivysaur bin bir. Evet arkadaşlar, bunu yüzde gelişiyor. Yüzde geliştiği zaman bin yedi yüz iki bine yakın bir şey olur. Ama zor. Bulbasaur'ın bir üstü biliyorsunuz bu da. Mesela Ledian var. Lebia'nın üstü. Mesela bunu da toplamışım yirmi beşte. Geliştirebiliyorum. Ledian'ın gelişmiş var mı? Yok arkadaşlar. Bunları onun için güçsüzlerini böyle toplayıp yani size dediğim konuda şu mesela. Lebia'yı bakın, Ledian'ı geliştireceğim. Yani gelişmişi bu oluyor. Solundaki dört yüz seksen altı olan dört yüz. Şaka gibi bu dört yüz seksen altı gelişmiş hali bu dört yüz. Niye? Acele edip yüz gücü olan Lebia'yı geliştirip dört yüz seksen altı yapmış. Ama mesela şimdi güçlüyken geliştirdiğim zaman bakın dört yüzden başladık. Ledian oldu. Gördüğünüz gibi güce bakın. yedi yüz yetmiş. Yani acele etmeyin. Elinizde o kadar varsa bakın. Ledian dört yüz seksen altı, Ledian dört yüz yetmiş. Aradaki farka bakın. Bu da savaşlarda size etkiliyor. Arkadaşlar Makeup. Bu çok güçlü. iki bin on bir. Arkadaşlar Go to Gym diye bir şey var. Bazı savaştığınız gymler var. Mesela ben Bilecik'te bir yerde bunu bırakmışım. Bu o kulede belli bir gün duruyor. Görev yapıyor. Oraya saldırmaya geldikleri zaman yenmek için uğraşıyor arkadaşlar. Bakın. Buradan böyle yiyecekler var. Bu yiyecekleri verip bunu güçlendiriyorsunuz ki birileri savaşa geldiği zaman yenemesin. Arkadaşlar bunlardan da size Poketop oluyor. Bakın hediye veriyor. Sihirli bir şeyler veriyor. Yani size artı olarak G P veriyor. Gelişmenizi sağlıyor. Level atlamanıza yardımcı oluyor. Yani burada benim yanımda bakın <clears throat> Charizard var gördüğünüz üzere. Arkadaşlar Charizard'ı da besleyebiliyorum. Charizard tabii hiçbir zaman gülmüyor gerçekteki gibi. Bir tane verdim. Bu şekilde yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bakın Bulbasaur var. Bulbasaur mesela yirmi beşte Ivysaur'a geliştirdim. bin bir oldu gücü. <clears throat> Bunun haricinde ne yapalım arkadaşlar? Buradan bir şey yapmaya gerek kalmadı. Çok eğlenceli bir oyun. Düşün mesela, bakın <clears throat> açıyorsun on yedi, yirmi beş yapıp bunun gelişimini izlemek, görmek çok heyecan verici, güzel bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi aynı yere gelelim. Bakın burada daha güçlü Pokemon'larınızın olduğunu nasıl göreceksiniz? Arkadaşlar Niantic bunu da yapmış. Bakın burada G P yazıyor. G P'ye taktığım zaman arkadaşlar şu an en küçük. Bir daha G P'ye tıkla. Arkadaşlar en güçlüleri bakın bu şekilde sıralanıyor. Buradan nasıl yapabiliyoruz? Mesela en güçlüsü. Arkadaşlar Power Up diyor bakın. Power Up dediğiniz zaman gördüğünüz gibi bunun gücünü yükseltiyor ve yükselttiği zaman da ne oluyor? Arkadaşlar siz bir şekilde bir yerlerde savaştığınız zaman daha kazanma ihtimaliniz artıyor. Kazandığınız zaman da leveliniz artar. Poketop verir. Yani daha eğlenceli bir şekilde geçer. Daha da güzel olur. Keyif alırsınız. Evet arkadaşlar, şu an telefon titredi. Ve bir tane Pokemon geldi. Gözünüzün önünde alalım bunu. Arkadaşlar Pokemon'lar, bu biraz huysuz bir Pokemon'dur. Gücü de aslında, evet, bu elimdeki Poketop orta seviye Poketop, mavi. Kırmızı olan var, o düşük olan. Evet arkadaşlar bakın şu anda girdi. Ama bazı Pokemon'lar direkt kaçıyor. Onlar kaçtığı zaman o yanda çıkan besinler var işte. Attığım şekilde. Onları yaparak şey yapacaksınız. Hani gelmesini sağlayacaksınız. Gelin hep beraber bakın böyle işte bir şeyler aldığınız zaman, topladığınız zaman artı olarak rozetler veriyor. Bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar oyunun en güzel yanı yürümeseniz bile oturduğunuz yerde bakın belli bir seviyede geliştirdiğiniz zaman battle diyorsunuz. Mesela Ultra Battle. Hmm. Evet, diğer adamım olmadığı için Pokemon'lar en güçlüleri şu anda bunlar arkadaşlar. Onun için bunları savaştıracağım. Arkadaşlar en güzelini gördüğünüz gibi online. Yani tanımadığınız bir insanla çekişmeli bir şekilde savaş yapıyorsunuz. Battle starting diyor. Sefa Aydın mesela bakın Türk denk geldi. Arkadaşlar savaşı nasıl yapıyorsunuz? Hemen arkadaşlar durmadan karşı tarafa basacaksınız. Hep basılı tutacaksınız. Şu altta gördüğünüz gibi mor bir şey var. Önce onu doldurduğunuz zaman arkadaşlar direkt ona bastım hemen hiç kaçırmadan. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde gezdiriyorsunuz. Nice, great diyor. Excellent var. Excellent en iyisi. Karşı tarafa büyük bir darbe verebiliyor. Tabii ki bu darbenin yanında karşı tarafta aynı şekilde dolduruyor ama iki tane arkadaşlar bu şekilde bizim koruma kalkanımız var. Onların da koruma kalkanı var. Bu koruma kalkanını bir şekilde kim önce yıkarsa o kazanıyor. Evet arkadaşlar bu beni yıkacak, yenecek belli. Ama benim o verdiğim Pokemon olsaydı hemen bakın doldu. Kiminin atağı çok iyi oluyor, hemen doluyor arkadaşlar.
Ve her zaman da böyle kaybetmiyorsunuz. Ben çoğu savaşı kazanıyorum yani. Ama kaybettiklerimiz de olabiliyor. Bakın hemen doluyor mesela hata. Benim iki tane koruma kalkanım vardı, bitti. Şimdi bir çakacak bana. O altta çıkan şeyden çat. Yarıya getirdi. Sen hiç şerefsizin oğlu. Öl.